Türkiye'de şu an influencer açığı var. Yani ben çevremde hiç denk gelmiyorum influencer'a yani. Abi bol pantolona o kadar alışmışım ki şu bana şey geliyor. Keko geliyor.
Keko, şu takkeyi bir dene istersen.
Erkek adam sert hapşırır. Ya. Ne anlatıyorsun sen? Farklı bölümüne hoş geldiniz. Abi bu her zaman bu açıkları görüp girişimci olacaksın yani.
altı yüz kırk bine yakın üstün zekalı çocuk olduğu tahmin ediliyor. Ancak birçok çocuk zamanında fark edilmediği ve doğru eğitim alamadığı için aslında yitik dahiler olarak kayıplara karışıyor.
Başka kimse görmemiş olabilir bu açığı.
Abi influencer kolay yetişmiyor ya. Önce saçma sapan hareketler yapacaksın. O süreç yoracak. Çevrenden böyle eleştirileceksin. Hani zor yani. Benim günlük dertler.
Amına kodumun dertsiz batılıların dertlerini ithal ediyorsunuz. Oğlum sizin öyle femboy, heteroseksüel, homoseksüel, zartseksüel gibi dertleriniz olamaz. Siz yirmi senedir A K P tarafından yönetiliyorsunuz.